Merhabalar. Cildimizde katmanlar vardır. En üstte stratum corneum dediğimiz keratinden zengin boynuzlu bir tabaka bulunur. Onun altında deri yağları vardır. Siz dünyanın en iyi kremini, en iyi serumunu kullansanız dahi bu bariyeri, bu kremlerin geçebilmesi çok zordur. O yüzden benim size önerim mutlaka cildiniz için mezoterapi yaptırmanız. Mezoterapi 1952 yılında Fransa'dan çıkmış Michel Pistor tarafından bulunmuş bir tedavi yöntemidir. Endoderm, ektoderm ve mezoderm adlı deri katmanlarından mezoderm tabakası burada hedef alınır ve bu bölgeye çeşitli ilaç enjeksiyonları, vitamin kokteylleri, mineraller, proteinler enjekte edilir. Amacımız tam derinin orta tabakasına enjeksiyonu yapabilmektir. Mezoterapi yöntemi ağrı giderici bir tedavi yöntemi olarak bulunmasına karşın son yıllarda cilt gençleştirme, anti-aging, saç çıkarma, yağ eritme gibi, yani lipoliz dediğimiz birçok alanda bize fayda sağlayabilmektedir. Mezoterapide amacımız daha önceki kolajen dosyamızda anlattığım üzere tip 1 ve tip 3 kolajeni arttırmaktır. Bunun için kullandığımız temel madde hyaluronik asittir. Hyaluronik asit, özellikle çapraz bağlı olmayan hyaluronik asit burada kullanılır ki kendi kapasitesinin yaklaşık 1000 katı kadar su tutma özelliğine sahiptir. Hyaluronik asit mezoderm tabakasındaki fibroblastları aktive eder. Fibroblast derinin orta tabakasının temel hücresidir ve kolajen sentezinin uyarılmasını sağlar. Hyaluronik asit sayesinde fibroblast aktivasyonu artar, programlı hücre ölümü dediğimiz apoptoz önlenmiş olur. Deri hücrelerinin ölümü geciktirilir. Matrix metalloproteinaz 1 aktivitesi artar ve matrix metalloproteinaz 1 inhibitörünün yapımı arttırılır. Bu sayede deriye elastikiyet kazandırılır. Derinin nemlenmesi sağlanır. Mezoterapide sadece hyaluronik asit değil, bunun yanında vitaminler, koenzim Q10 gibi bir takım antioksidan maddeler, glutatyon, vitamin enjeksiyonları, gençlik aşıları yine mezoterapi yöntemiyle cilde enjekte edilir. Fransa'dan köken alan bu tedavi sayesinde siz de Fransız kadınları gibi genç, güzel, dinamik yüz hatlarına sahip olmak amacıyla mutlaka düzenli aralıklarla mezoterapi yaptırın. Bir mezoterapinin etkili olabilmesi için minimum 3 seans yapılması gerektiğini unutmayın ve 6 ayda bir düzenli aralıklarla siz de mezoterapi yaptırın. Gençlik, güzellik ve sağlık sizinle olsun. İçten dışa sağlıkla güzelleşin. Hoşça kalın.